Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda bir kanser konuşacağız. Tiroid kanseri daha çok halk arasında guatr kanseri olarak biliniyor. Bakalım sebepleri neler, tedavi yöntemleri neler, bunları konuşacağız. Çok değerli hocamız Profesör Doktor Ayşenur Meriç Hafız bizlerle birlikte. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi e, tiroid kanserini konuşacağız, neler olduğunu, ama ondan önce ben sizden bir kariyer geçmişi dinlemek isterim hocam. Sonra konularımıza geçelim.
Ben aslında bin dokuz yüz yetmiş beş Ankara doğumluyum. Ama kendi tercihimle e, tıp fakültesini İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi, yani Çapa Tıp Fakültesi'nde bitirdim. E, tıp fakültesini bitirdikten sonra da hemen e, ihtisasımı hemen yakınındaki Bezmialem Üniversitesi'nde başladım. E, bundan sonraki tüm kariyerimi on sekiz yıl boyunca Bezmialem Üniversitesi'nde tamamladım. İhtisasım, doçentlik ve profesör tüm kariyerim orada tamamlandı. E, yirmi yıldır kulak burun boğaz uzmanıyım. Kulak burun boğaz ve baş boyun kanser hastalıkları uzmanıyım. E, on beş yıl önce bir yıllığına Amerika'ya baş boyun kanserleriyle ilgili ihtisas yapmaya gittim. E, ve on beş yıldır da baş boyun kanserleriyle ilgileniyorum ve özellikle içlerinden tiroid, yani guatr ve tükürük bezi kanserleri.
Hemen konumuza e, sorarak başlamak istiyorum.
Hı hı.
Tiroid kanseri e, nedir, nasıl oluşur? <clears throat>
Hı hı. Tiroid kanseri aslında e, ülkemizde de çok sık görülen bir kanser. Tiroid, yani halk arasında guatr adıyla bilinen e, salgı bezi boynumuzun ortasında yer alır ve e, buradaki hücrelerin e, geçirdiği, hücrelerin D N A'sını geçirdiği mutasyon sonucu büyümelerinin durmamasıyla oluşur.
Hı hı.
Ve bu e, tümör büyüyerek, yani bu büyümenin durmaması sonucu çevre dokulara, oradan lenf bezlerine e, ve çok da ilerlerse vücudun diğer organlarına, özellikle akciğer ve kemiklere yayılarak devam eder.
Risk faktörleri nelerdir?
Risk faktörlerine gelince aslında belirgin risk faktörleri bilinmemekle birlikte aslında kadın cinsiyet bir risk faktörü. Kadınlarda erkeklere göre dört kat daha fazla görülüyor. Bunun sebebini tam olarak açıklayamasa da östro-, kadınlardaki östrojen fazlalığı bir sebep olarak karşımıza çıkıyor. İkinci olarak e, radyasyona maruz kalma. Özellikle baş boyun bölgesinin radyasyona maruz kalması. E, Bunu da baş boyun bölgesinde geçirdiğiniz bir kanser sonucu e, gördüğünüz radyoterapi olabilir. İşte Çernobil'den sonra yayılan <laughs> radyasyon olabilir. Yani bunlar büyük riskler.
Değil mi?
E, Üçüncü olarak da genetik, ama bu çok genetik burada daha e, düşük rol oynuyor.
Hı hı.
Belli bazı tiplerinin de e, genetik tarama gerektirecek boyutta bazı genetik hastalıklara rastlanıyor.
Peki e, ne sıklıkla görülür?
Yani aslında bu endokrin dediğimiz, yani salgı bezleri, e, bezlerinin en sık görülen kanseri. E, kadınlarda e, meme kanserinden sonra en sık görülen tümör. Yani kadınlarda erkeklere göre dört kat fazla görülüyor söylemiştim. E, Bu kanserin e, ülkemizde dediğim gibi yaygın olarak, yani endemik olarak neredeyse görülüyor olmasının en sık sebeplerinden biri de işte Çernobil. E, bu tümörü e, biz genel itibariyle e, yani tarama boyutunda da e, sıklıkla e, tesadüfen karşılaşıyoruz. E, genel itibariyle belirti vermiyor ama check-up sırasında herhangi bir şekilde kulak burun boğaz baş boyun muayenesi sırasında e, karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
E, yıllar içinde görülme sıklığı artıyor. Neden? Çünkü ultrasonu çok yaygın kullanıyoruz. Doktora daha çok ulaşıyoruz, daha çok boyun muayenesi yaptırıyoruz. Daha hızlı doku alıp tanı koyabiliyoruz. Görülme sıklığı artıyor bu sebeple ama e, ölüm sıklığı azalıyor. Teknoloji ilerledi.
Değil mi?
Tedavilerimiz çok e, güzel bir şekilde bu tümörü e, başa çıkabiliyor.
Harika. Tipleri var mıdır hocam?
Tipleri de tabii, tiplerine gelince e, bunun tiplerini belirlemek için e, yapılan e, biyopsilerden sonra görülen tiroid, şey, tümörün içinde görülen hücre bunun tipini belirliyor. E, tiplerinde aslında başlıca ikiye ayırabiliriz. Bir diferansiye dediğimiz, bir de andiferansiye dediğimiz tipleri var. Diferansiye dediğimiz aslında bu tümör tipi tiroidin kendi hücrelerine benziyor. Bu ne demek? Yani iyi gidişli olacak demek bizim için. En sık görülenleri de bunlar. yüzde seksen civarında böyle görüyoruz. Halk yine arasında e, bazen ismi de biliniyor. Papiller tiroid karsinom diye, mikropapiller karsinom diye geçiyor. E, bu iyi. Yine kadınlarda sık görülüyor. Görülme yaşı e, yirmi beş ile elli beş arası diyebiliriz. E, bu kanserin e, daha çok küçükken tanı koyuyoruz. En fazla boyundaki lenf bezlerine yayılmış halde görebiliyoruz. Ameliyatla e, tedavisi mümkün, çok da kolay bir şekilde mümkün oluyor. E, bunun dışında görünen foliküler tipi, foliküler tipinde daha ileri yaşlarda görüyoruz. Bu ileri yaşlarda görülüyor. Bunların da boyuna yayılma riski çok düşük. Yayılacaksa vücudun diğer kısımlarına yayılıyor. Bir de Hürthle hücreli tipi var. Bu birazcık daha hızlı gidişli olabiliyor ama yine de diferansiye, yani tiroid dokusuna benzediği için bizim için iyi gidişli. Andiferansiye tipleri bunlar kötü. Bunlar çok daha az görülüyorlar. Yani tümörleri arasında, tipleri arasında. Ama ileri yaşta görülüyorlar. Özellikle anaplastik tipi var. İleri yaşta görülüyor, çok hızlı büyüyor. E, direkt solunum sıkıntısına sebep oluyor. Bunun gidişi çok kötü. Bir de medüller tipi var. Daha önce de bahsettiğim gibi risklerinde. Bu medüller tipi de genetikle bağlantılı. Biz bir hastada medüller tip tanısı koyuyorsak mutlaka tüm ailesini genetik olarak tarıyoruz.
Belirtileri e, olmaz dediniz hocam ama tiplerin belirtileri oluyor mu?
Evet, şöyle, yani belirti genel itibariyle başlangıç, yani erken olarak bir belirtisi yok. Çoğu zaman tanı dediğim gibi, gibi teknoloji çok geliştiği için ultrasonla, check-up sırasında muayeneyle e, ya da şeyle e, İşte herhangi bir şekilde başınız ağrıyor, çekilen tomografiyle M R'la, M R'la koyuyoruz tanıyı. E, rutinde bir e, erken aşamasında belirtisi yok. Ama belirti diye sorarsanız hepsinde aynı olarak boyunda yine orta hatta her zaman tiroidimizin yani guatrımızın olduğu yerde bir büyüme, kitlesel bir büyüme.
Hmm.
Dışarıdan da görülebilir, siz de hissedebilirsiniz bir büyümeyle en sık belirtimiz bu. Bazen orta hatta eğer oldu da lenf bezlerine yayılmış bir şekilde ise boynun yanlarında da lenf bezlerinde bir büyüme olabilir. En sık karşılaştığımız belirtisi bu. Tüm tiplerinde aynı şekilde. E, ikinci olarak da e, <clears throat> ilerleyen aşamalarında işte ses kısıklığı, ses değişiklikleri, yutma güçlükleri, boğaz ağrıları olabiliyor.
Hı hı.
Ama şimdi bu belirtileri söylediğiniz zaman bu belirtileri bir sürü hastalık gösterebiliyor. Yani direkt buna spesifik demek çok zor. Ee, bunun dışında çok ilerleyen aşamalar tabii akciğere, kemiğe yayılma, solunum sıkıntıları, kemik ağrıları olabiliyor. Ama belirgin bir belirtisi, şu belirtisi var dediğimiz tek şey boyunda şişlik, büyüme olabilir.
Tanı nasıl konur hocam peki?
Tanıyı dediğim gibi çoğu zaman tesadüfle ya da hastanın işte boyunda bir kitle büyümesi şeklinde bize geldiğinde çektiğimiz ultrasonlar ya da ellerini hastanın ellerindeki ultrasonların sonucunda orada görülen kitleye yaptığımız, yine ultrason eşliğinde yaptığımız bir iğne biyopsisiyle koyuyoruz. Şöyle e, hastalar genelde korkuyorlar. Yani iğne biyopsisi, hani biyopsi mi hocam, işte yayılacak mı? Ben korkuyorum. Ya bu iğne biyopsisi kolunuzda, kolunuzdan kan almaktan çok da farklı değil. Orada iğne damara giriyor. Burada da yine çok daha çok da yüzeyel yer alan guatr dokusuna giriyor. Çok zahmeti yok. Süre olarak uzun değil, size çok ağrı veren bir girişim değil. Oradan aldığımız hücreleri mikroskop altında inceliyoruz. Mikro, mikroskop altındaki inceleme sonucunda da sizde bu tipi var diye bir tanı koyuyoruz. Bu tipin belirlemek bize işte bundan sonraki tedavi ve takiplerini gösteriyor. Tanımızı bu şekilde kolayca koyuyoruz. Her nodül kötü huylu bir tümöre dönüşüyor mu ya da her kitle kötü bir huylu bir tümöre dönüşüyor mu? Hayır. yüzde beşi sadece kötü huylu kansere dönüşüyor. Guatr ya da tiroiddeki nodüllerin. E, kötü huylu bir sonuç çıkarsa, yani bu kanserojen bir kitle ya da nodül deniyorsa o zaman ameliyata doğru yönlendiriyoruz. İyi huylu diyorsa o zaman hastayı belirli aralıklarla takip ediyoruz.
Evrelemesi nasıl olur?
Evrelemesinde aynı şekilde bir kere tümörün tipi, ikinci olarak yaşınız, üçüncü olarak e, hastanın kondisyon olarak durumu, e, yayılım durumu, işte boyuna yayıldı mı, akciğerleri kemiğe uzak yayılımları var mı? Buna göre belirleniyor. Bu da dediğim gibi hem hastalığın tedavisinde hem de tedavisinden sonraki takibinde bizi yönlendiriyor.
Peki nasıl tedavi edilir?
Tedavisi aslında bizim için <laughs> basit. Hastalara yani bunu söylediğinizde tabii ki zor ama cerrahi olarak yani ameliyatla guatr bezinizi ya da tiroid dokunuzu aldığımız zaman çoğu zaman bunun tedavisi yani kürünü sağlamış oluyoruz. E, guatr ameliyatlarında bizim için risk ne? İşte ses kısıklığı riskini, oradaki bazı kalsiyum salgılayan, salgılayan bezlerin zarar görme riskini hastaya anlatarak, bu konularda dikkatli olarak ve e, bu sinirleri bize gösteren özel sinir stimülatörü aletleri kullanarak yaptığımızda aslında e, ameliyattan sonra hastalığı çoğu, çoğu zaman kontrol altına alıyoruz. Oldu da boyunda lenf nodunda da bir e, tümör hücresi görüldü. O taraftaki lenf nodlarını da temizliyoruz ve böylece hastayı bundan sonraki aşamaya geçiriyoruz. Bundan sonraki aşama şöyle oluyor. E, çoğu hastanın ihtiyacı olmuyor e, devamında bir tedaviye. Sadece tiroid bezini aldığımız için tiroid hormonlarını kullanmaya devam ediyor. Ama patoloji sonucunda boyundaki lenf bezlerine yayılma varsa ya da tiroid dok yani guatr dokusu dışındaki dokulara yayılma varsa ya da uzak yerlere yayılma, o zaman radyoaktif iyot dediğimiz, bu radyoterapiden farklı. Bir e, nükleer yani atom içeren bir tedavi. Bunu içerek üç gün etrafa yayılmasını önlemek adına üç gün e, hastanede izole olarak tedavi ettiğimiz bir yöntem. Kalan en ufak tiroid hücresi bile vücutta bulunmasın ki tiroid kanseri tekrarlamasın açısından bunu kullanıyoruz. Radyoterapiye çok nadiren ihtiyaç duyuyoruz. Oldu da nefes borunuz, yemek borunuz, yutağınız da bu tümör tarafından e, işgal edildi. O zaman radyoterapi ihtiyacınız oluyor. Onun dışında radyoterapi ihtiyacımız çok olmuyor. Tedavimizi bu şekilde tamamladığımızda sonuçları uzun müddette çok iyi tiroid kanserinin e, takiplerimizde belli aralıklarla yapma ihtiyacı duyuyoruz.
Takibi e, o, operasyonlar sonrası onu nasıl yapıyoruz hocam?
Evet, takiplerini şöyle yapıyoruz. Eğer e, tiroid kanseri tanısı aldınız, tiroid e, ameliyatınızı oldunuz. Bundan sonra yılda iki kere olmak üzere ilk beş yıl, daha sonra yılda bir kere olmak üzere e, belirli aralıklarla ultrason, ilk önce fizik muayenenizi, tabii ki e, ses teli dahil kulak burun boğaz muayenenizi yapıyoruz. Sonra ultrasonunuzu yapıyoruz. Orada herhangi bir şekilde yine tümörlü bir doku var mı? Tüm boyunda, guatr ve lenf bezleri dahil. Ee, eğer gerekiyorsa E, yine tomografi ya da M R çekebiliyoruz ya da sintigrafi taraması gerekebiliyor, onu yapabiliyoruz. Bir de tabii ki kan tahlili. Kan tahlilleri oradaki tiroid dokusunu da aldığımız için bizim bıraktığımız bir tiroid dokusu var mı onu görebilmek adına ya da verdiğimiz tiroid hormonlarının sizin için, vücudunuz için yeterli olup olmadığını görebilmek adına bunları da istiyoruz.
Evet, gerçekten e, çok önemli konular. Dikkatle dinlenmesi gerekiyordu. Peki hocam <clears throat> son olarak e, ne söylemek istersiniz?
Son olarak yani ben hastalarıma <laughs> şunu söylüyorum, size de onu söyleyeyim. Yani hastalar tabii kanser lafını duyunca biraz rahatsız ve tedirgin oluyorlar. Tiroid kanseri lafını duyduklarında ben onlara ya da işte guatr kanseri rahatsız olmamalarını söylüyorum özellikle. Yani bir insanın başına kanser gelecek ise bu tiroid kanseri olsun diyorum.
En masumu diyoruz.
En masumu, en kolay tedavi edilebileni ve tedavi edildikten sonra e, uzun müddette tekrarlama riski en düşük olanı. Yani bu kanser yüzünüz, bu kanser yüzünden ölme olasılığınız çok düşük. Yani sokağa çıkıp çıktığınızda araba çarpma ihtimali daha yüksek diyorum. Aynen böyle. E, ve bu kansere bağlı e, sakatlık, işte yutma, ses kısıklığı, işte akciğerlerde sorunlar, kemiklerde sorunlar çok çok nadir. Yani buna bu açıdan umutlandırıcı. Kanser tabii kötü ama tedavisi kolay. Artık tanısı çok hızlı, çok fazla ama ölüm oranı çok düşük bir kanser. Bunları da hastalara bildiriyorum.
Evet, moralimizi her zaman yüksek tutmamız gerekiyor. Her ne olursa olsun, değil mi?
Evet. Hı hı.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Katıldığınız, verdiğiniz bilgiler için kariyerinize ve çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, hocamızın da dediği gibi aslında her hastalıkta moralimizi çok yüksek tutmamız gerekiyor. Çünkü kendi kendimize e, başaramazsak e, tıp zaten bizim bedenimizi bir yere kadar ulaşıyor. Eğer biz o tedavilere cevap veremezsek çok kötü sonuçlar olabiliyor. İşte çok masum görünen kanser tiplerinden tiroid kanserini konuştuk. Umarız kimse yine de ne kadar hafif olursa olsun böyle dönemler geçirmez. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.